Hoş geldiniz hanımlar. Sizlere bugün yine güzel bir model anlatımı yapacağım. Kolay mı kolay, harika bir örgü modeli. Örmeyi yeni öğrenmek isteyen, örmeye yeni başlayan hanımlar için ideal bir model diyeceğim. Şöyle çok güzel bir ipim var. Bakın arkadaşlar. Şahmaya'nın Baby Smiles diye Bravo Baby. Bebek yünü 50 gramlık bir yün, 185 metre var üstünde. Şöyle size renk ve parça numarasını da gösteriyorum. Almak isteyenler olabilir. Modelim 2 ve katlarından oluşuyor sevgili hanımlar. Birer tane de kenar ilmeği bırakmanız gerekecek. Ben 22 tane ilmeğimi şişime attım. Hemen modelimin yapımına geçmek istiyorum. Sizlerin de fazla zamanını almadan. Şöyle ilk sıramı düz öreceğim. Modeli arka yüzünde kuruyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örelim. Lastik kurmadan yapacağım sevgili hanımlar. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız yildiz'in örgü dünyasi.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Evet, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Bu şekilde ilmeklerimizi bir sıra düz ördük. Şimdi arka yüzünde hemen kenar ilmeğimi aldım. Hemen modelimi kuruyorum. Arka yüzünden kurulan bir model. Şöyle şu iki ilmeğimi, bakın iki ilmeğimi içine girerek bir kez örüyorum. Sol şişimdekilerini bıraktım. Örmüş olduğum ilmeğimi bir daha örüyorum. Bir tane doladım. Tekrar iki ilmeği bir ördüm ve örmüş olduğum tek ilmeği bir kez daha örüyorum. Bir defa doladım. İki ilmeği kesiyorum. Örmüş olduğum tek ilmeğimi, sağ şişimdeki ilmeğimi bir daha örüyorum. Bir doladım.
İki ilmeğimi ördüm ve sağ şişimdeki ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bir doladım. İki ilmeğimi düz ördüm. Yani kesiyorum, ilmeği bire düşürüyorum ve o ilmeğimi bir kez daha örüyorum. Bir doladım. İki ilmeği kapattık böyle bu şekilde ve tek kalan ilmeğimizi bir kez daha ördük. Bir doladık. İki ilmeğimi ördüm ve tek kalan ilmeğimi bir daha ördüm. Bir doladım. İki ilmeği düz ördüm. Kalan tek ilmeğimi bir daha ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde örgümüzün ikinci sırası arka yüzü sevgili hanımlar. Dediğim gibi modeli arka yüzünde kuruyoruz. Bir doladım. İki ilmeğimi düz ördüm. Sol şişimdekilerini bıraktım. Şimdi tek olan ilmeğimi bir daha örüyorum. Şişimizin başında modelimize başlarken dolama yapmadan iki ilmeği kesmiştik. Şimdi sonunda bir kez doluyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Burada dolamamız gerekir, yoksa ilmek sayımız azalır. Modelimiz yön değiştirir. Kenar ilmeğimi aldım örmeden. Burada yapacağımız işlem, bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Hem dolamış ilmeklerimizi hem tek olan ters ilmeklerimizi. Gelirken tek ilmeğimizi düz örmüştük. Bu yüzünde hepsini düz olarak örüyoruz. Her 4 sırada bir kendini tekrarlayan bir model sevgili hanımlar. Bütün ilmeklerimizi düz ördük. Şimdi arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ters örüyorum, pardon. Gelirken bir sıra hepsini düz ördük. Şimdi ters örüyoruz. Modelimizin 3. sırası.
Ve arka yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada da yapacağımız işlem bütün ilmeklerimizi yine düz örüyoruz. Modelimizin dördüncü ve son sırası. Modelimiz çok güzel. Bayan yeleklerine, bayan şal örebilirsiniz. Mevsimlik bluzlar örebilirsiniz. Harika bir model. Evet, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi modelimizi bir sefer kurmuş olduk. Arka yüzündeyiz. Tekrar modelimizi kuracağız. İkinci kez kuruyoruz sevgili hanımlar. Kenar ilmeğimi aldım. Burada dolama yapmıyorum. Önce şu iki ilmeğimi bir düz örüyorum. Sol şişimdekilerini bırakıyorum ve o tek kalan ilmeğimi bir kez daha örüyorum. İpimi doladım. Yine iki ilmeği düz ördüm ve tek ilmeğimi bir daha ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi düz ördüm ve tek olan ilmeğimi bir kez daha ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi kesiyorum. Böyle tek ilmeğe düşürüyorum ve onu bir kez daha örüyorum. Bir doladım. İki ilmeği örüyoruz düz olarak ve onu bir daha örüyoruz. Bir dola, iki ilmeği düz olarak kapat ve tek ilmeği bir daha ör. Bir dola, iki ilmeği kesiyoruz, bir ilmeğe düşürüyoruz ve kalan tek ilmeğimizi tekrar örüyoruz. Bir doladık, iki ilmeğimizi düz ördük ve o ilmeği bir kez daha ördük. Bir dola, iki ilmeği düz ör ve kalan tek ilmeği tekrar ör. Bir dola, iki ilmeği düz ör ve kalan tek ilmeği bir kez daha ör. Burada da yapacağımız iş, başında dolamamıştık. Şimdi burada bir kez doluyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Ön yüzündeyiz. Burada ne yapıyoruz? Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu şekilde.
Evet, burada modelimizin ikinci sırası, ön yüzü, modeli arka yüzünde kuruyoruz. İkinci sırası ve ön yüzü, bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Üçüncü sırası, bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimizin üçüncü sırası, arka yüzü, bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Sevgili hanımlar, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ücretsiz abone olmak ücretsizdir. Bildirim zilini de aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum bütün örgü modellerimi, videolarımı anında izleme şansını bulursunuz. Yorumlarınız benim için çok değerlidir sevgili hanımlar. Evet, şimdi ön yüzündeyiz. Örgümüzün, modelimizin ikinci kez kuruyoruz. Modelimizin dördüncü sırası. Kenar ilmeği örmedim ve sıradaki bütün ilmeklerimi olduğu gibi düz örüyorum. İkinci kez modelimizi kurmuş olduk. Sıra sonunda videomu sonlandıracağım sevgili hanımlar. Umarım anlatımım yeterli olmuştur. Çok kolay bir model. Bir sırada modeli kuruyorsunuz. 3 sıra düz ve ters örüyorsunuz. Yani 2 sıra düz, bir sıra bütün ilmekleri ters örüyorsunuz. Model sadece bir sırada kuruluyor. O da arka yüzünde. Evet, bakın sevgili hanımlar. Bu şekilde gayet hoş ve güzel bir örgü modeli. Tam mevsimlik yazlık örgülere çok şahane olur. Ben bir de şöyle beyaz ipimle biraz örmüştüm. Onu da göstermek istedim nasıl duruyor diye. Yani öyle büyük bir parça olarak ön bir hazırlık yapmadım. Bunu da sizlere göstermek istedim. Beyazla nasıl durur diye. Beyazla da çok harika duruyor. Ve sarıyla da. Evet sevgili hanımlar.
Bugünkü videomun da sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.